Hazır mıyız? O zaman başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Sizlere bugün Fransızca öğrenirken neden konu atlamamanız gerektiğini, hatta konuyu bırakın, bazı insanlar seviye atlıyorlar. A bir seviyesindeyken bir anda gidip kafalarına esiyor veya YouTube'da gezerken karşılarına bir tane video çıkıyor. B bir seviyesinde, B iki seviyesinde videolar izliyorlar ve kafalar çok karışıyor. Neden böyle olduğunu iki tane örnekle beraber anlatıyor olacağım. Belki bu benden izlediğiniz ilk video olabilir diye ufacık kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Uluhan Aral. Şu anda dünya çapında yirmi beş binden fazla kişiye Fransızcayı öğreten Fransızca Öğreniyorum nokta net eğitim kurumunun hem sahibiyim hem kurucusuyum. Tanıştığımıza memnun oldum. Hadi bakalım başlayalım. Neymiş bu sizlere vereceğim iki tane örnek. Birinci örneğimiz. Fransızca öğrenmeye başladığınızda gerek ben gerekse başka bir eğitime gidiyorsanız, okula gidiyorsanız oralarda ilk derslerde sizlere Fransızcadaki maskülan ve feminanlık durumunu öğretiriz. Hatırladınız değil mi? Le, la, le bunlardan bahsederiz. Bunu A bir seviyesinde görürsünüz. Nedir bu? Her nesnenin, her şeyin önünde maskülanlık veya feminanlık durumlarını belirten le bulunur, la bulunur, un bulunur, une bunlar bulunur. Bunları ilk seviyelerde öğreniyorsunuz. İlerleyen zamanlarda karşınıza bir video çıktığını varsayalım. İnternette gezerken bir şeyle karşılaştınız. Ve bu cümle size şöyle söyledi. Je ne le vois pas. Çok basit bir cümle. A iki seviyesinin sonunda öğrenebileceğiniz bir cümle veya başında öğrenebileceğiniz bir cümle. Je ne le vois pas cümlesi. Şimdi A bir seviyesinde siz ne öğrenmiştiniz? Le, la, le nesnelerin, objelerin ve belirli şeylerin başına geliyor. Hiçbir zaman biz ne le'yü, ne la'yı, ne le'yi bir fiilden önce getirmedik. Öyle değil mi? A bir seviyesinde gördüğümüz konularda. Ama burada ne oldu? Hemen fiilden önce getirdik biz bunu. Şimdi bu sizde bir kafa karışıklığına yol açacak. Kendi kendinize diyeceksiniz ki ya ben A bir seviyesinde öğrenirken bundan bana bahsetmemişlerdi. Şimdi bu ne demek oluyor? Burada gördüğünüz le, la, le ile A iki seviyesinde gördüğünüz A bir seviyesindeki çok farklı. A iki seviyesinde gördüğünüz bu le, la, le'nin o sizin ilk başta gördüğünüzle e, farkı şu olacak.
A bir seviyesinde gördüğünüz maskülanlık, feminanlık durumlarını bildirmek için kullanılıyordu. Burada ise kısaltma yapmak için kullanılıyor. Mesela size söylediğim je ne le vois pas cümlesi onu görmüyorum anlamına geliyor. Belki de bir önceki cümlede şöyle bir konuşma geçiyordu aramızda. İşte oğlun İsmail'i gördün mü? O da şey demiştir. Non, je ne le vois pas. Hayır, onu görmüyorum. Veya işte oğlun İsmail'i görüyor musun? Onu görmüyorum. Buradaki le İsmail'in kısaltılmışı oluyor. Tekrardan hani je ne vois pas İsmail değil de je ne le vois pas demek için. Bu arada İsmail diyorum. İsmail şu anda karşımda. Videomu kendisi çekiyor. Teşekkür ederim İsmail. İkinci vermek istediğim e, örnek ise bir tık daha ileri seviye olacak. A iki seviyesinde olduğunuzu varsayalım. A iki seviyesinde artık passé composé'ye geçiyorsunuz. Passé composé'de ne dedik mesela? Avoir ile çekimlenen e, fiiller e, bunların e, sonuna Ö, ondan sonra S, E, S vesaire gelmiyor. Participe passé çekimlerinden bahsediyorum. Örnek vereyim. Je ne, je n'ai pas vu dediğimizde, işte görmedim dediğimizde buradaki vu'nun sonuna herhangi bir e, herhangi bir s vesaire getirmiyoruz. Bu bizim görmediğimiz şey maskülanda olsa, feminanda olsa gelmiyor. Ama bu konuyu izledikten sonra belki de karşınıza ilerleyen seviyelerden bir şey çıktı ve siz şöyle bir cümle gördünüz. Je ne l'ai pas vu cümlesini gördünüz. Ve buradaki vu'nun sonunda belki de bir tane e var. Ne oldu? Kafanız karıştı. Neden? E çünkü sizin öğrendiğinizde biz size dedik ki vu kelimesinin sonuna herhangi bir e gelmez. Neden? Participe passé çekiminde avoir yardımcı fiille çekimleniyorsa getirmiyoruz dedik. Ama ilerleyen seviyelerde bir cümle gördünüz ve getirilmiş. Neden getirilmiş? Mantığı nedir vesaire. Daha bunlara gelmeden siz bu konulara girmeye başlarsanız, anlamaya çalışırsanız işin içerisinden maalesef çıkamazsınız. Bakın burada dünya çapında yirmi beş binden fazla kişiye Fransızcayı öğreten, bu yöntemleri bulan Uluhan öğretmeniniz konuşuyor. Bu hatayı kesinlikle yapmayın. Fransızca öğrenmek istiyorsanız sizler de diğer öğrencilerimiz gibi akade-, şey, kademe kademe öğreneceksiniz. Bir konuyu atlayıp diğerine geçmeyeceksiniz. Bir konuyu bırakın, bir seviyeyi atlayıp diğerine asla geçmeyeceksiniz. Herkesin kendi seviyesi var. Etrafınızda gördüğünüz B iki seviye Fransızcayı konuşan insanlar anadan doğma bunları konuşmuyor. Tabii Fransa'dan doğmadıysa. Ama bu insanlar belirli bir seviyelerden geçerek B iki seviyesine geldiler. Sizler kalkıp da A bir seviyesinden B iki seviyesine geçmeye çalışırsanız ya çok zorlanırsınız ya da bunu yapmanız çok uzun sürer ya da neredeyse imkansız olacaktır sizler için. Videoyu bu zamana kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Yapacağımız bir sonraki YouTube videosunda online eğitimlerimizde veya, e, Instagram sayfamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.